Annemin yüzünün yarısı çok terliyor, yarısı kupkuru. Doktorlar hiçbir şey bulamadı, ne yapmalı diye sormuşlar. Gerçekten ilk kez duyuyorum böyle bir şey hocam, duydunuz mu?
Genelde biz bunlarda terleme artı göz bebeğinde bu küçülme büyüme eşit olmaz. Farklı olur. Horner sendromu deriz. Bunlarda mutlaka servikal bölgede bir kitle, bir lezyon, bir o bölgeyi sıkıştıran bir şey olabilir. Servikal MR, boyun MR'ı çektirmesinde fayda var.
Peki. Kızım 4 yaşında 5 kez beyin kanaması geçirdi. 24 haftalık doğdu. Serebral palsi ve hidrosefali hastası şu anda. Şant takılı. Kızım yürüyor ama hocama şunu sormak istiyorum. Kızımda psikolojik sorunlar var. Sürekli eli başında. Bu hidrosefaliden dolayı mıdır? Sürekli eli başına gidiyor demişler. Çok geçmiş olsun diliyoruz.
Bütüncül yaklaşmak gerekiyor. Çocuk yaştan itibaren 5 sefer ameliyat geçirmiş. Çocuk yaştan itibaren yoğun bakımlarda serviste kalmış. Elbette bu çocuğun psikolojisi bozulacak. O yüzden mutlaka çocuk psikiyatrisinden destek almaları gerekiyor. Artı elini yukarıya götürmesi de şanttan kaynaklanan bir olay değil, çocuğun psikolojik olarak etkilenmesinden kaynaklanıyor.
Sırtımın sağ tarafında kaburga kısmında bazen sanki birisi yumruk atıyor gibi nefessiz kalıyorum. Bunun nedeni ne olabilir demişler ve boyun damarlarımda pıhtı var, yani plak var herhalde diye bunun bir tehlikesi var mıdır demişler.
Boyun damarlarında plak varsa onların yüzdesi önemli. Yüzdesi eğer %50 ve üstüyse o zaman nöroloji uzmanları, beyin cerrahisi uzmanları onu açabiliyorlar. Ama bu bahsettiği ağrının bununla bir ilgisi yok. Bu ağrı akciğer tomografisi artı gerekirse batın tomografisi çektirilip orada bir şey var mı yok mu ona bakmak gerekiyor.